Ben seni çok özlemişim yarim. Bunu da bilmedin ki yar. Ama şunu iyi bil ki ben seni her gecemini mahvettin lan zalim. Bir başkasına da dönmem ki ben sana bir başkası gibi bakamam yarim. Ah be yarim ah. Tut ellerimden anne. Güç ver bana ne olur. Hadi. Seni sevdim, bunu bilmedim. Boynu bükük bir İlyas var. Hasret deniz olmuş bana da ne verdin? Ben de seni sevdim, ben bir serseriyim. Son zamanla bu bana böyle bir başkasız vardı. Biliyorum işi masum bir role sakın bürünme. Çekip gitmek sana kolay değil mi? Her şey bu kadar basit mi söyle? Ben ölüme beklerdim lan her gece. Ko koparttılar gülümü, soldum işi uzaklara götürün hadi beni de gömün. Dokunmayın lan, yolunu gözlüyorum, dayanamıyorum acılara, ben öldürün. Azap çekiyorum her günüm söylüyorum. Daraldı bu gönlüm, tükendim bu gülüm, ateşle çıkar ayı gülsün şu yüzüm. Nefreti doluyum, hayata küfürüm. Beni düşünme ana, boş ver gitsin. Serseriyim lan, serseriyim. Kollarımda faça, sokakta meskenim. Ellerimde jilet, düşüncem yok benim. Ben bir hayat üniversitesine bitirdim. Yaşamak isterdim hep derecisine, oysa gençliğim uğruna verdim. Düşlerim gibi karardı gözlerim. Mutlu günlerim hiç olmadı ki benim. Gülmek, umut etmek, gözlemek yok. Çekip gitmek Gitmek tahammülümde yok. Duyarsın cenazeme gelme sakın. Yani ben güzelim annem. Allah şafağında ülkemin yıldız uçurma varken oturup yıldızlar içinde kendi buruk kanımı içtim. Ne garip duygu şu ölmek. Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklama var elbet. Ben serseriyim lan. Her gece içki içerim. Kumar oynarım. Bu kadar gençler. Bu son Arabesk rapım. Ben M C Kabus. Beni sevenler, ben de sizi candan yoldaşlarımdan çok seviyorum. Ya.